Kapışma başlıyor.
Zeynep Hanım, benimle kapışır mısınız? Pas.
Ekranların en heyecanlı.
Modellik falan yapıyorum şu anda.
Çok heyecanlı ölecek ama birazdan.
Pas.
En neşeli basketbolcular fikri sana çok uzak.
Boylu poslu insanlar ya.
Uzun boylu erkek sevmiyorum. Babam ve oğlum mu? Oğlum ve babalar. Pas.
Kadere bak. Aynen. Nikola Kidman.
seksen beş yarışmacımız.
Water.
T.
Ve seksen beş kategorimiz var. Şu anda okul.
Okumadım. Şarkı yapacağım bu sene inşallah.
Gel yabani, gör halimi.
Pas.
Yarışmacılarımızdan biri bu akşam yüz bin lirayla eve gidecek. Gördüm peşin parayı gidersin.
Napolyon Bonaparte. Pas.
Toplam ödülü ise tam bir milyon lira olacak.
Bakü. Moskova.
Alan başlıyor. Seninle zaten tanıştık.
Tanıyoruz evet. Daha fazla konuşma diyorsunuz yani.
zaten, zaten Estağfurullah, rica ederim.